Sevgili babam, vatanın namus, milletin can, bayrağın sevda olduğunu senden öğrendim. İyi ki varsın.
Huzur ve güven için bulunduğum sınır ötesinden tüm babalarımızın
Babalar Günü kutlu olsun.
Her zaman ve her yerde. Vatan ve bayrak için.
Zoru başarıp,
Zoru başarıp.
İmkansızın ise biraz zaman alacağını sen öğrettin.
Asla vazgeçmeyen babalarımıza selam olsun.
Tüm babalara selam olsun.
Ben babamdan dürüst olmayı, dik durmayı,
Milletin gururu ve geleceğin güvencesi olmak için hep çalışmam gerekti.
Şartlar ne olursa olsun mücadeleden asla vazgeçmemeyi öğrendim.
Huzur ve güven içinde bulunduğum sınır ötesinden tüm babalarımızın
Babalar Günü kutlu olsun.
Ben şehit oğluyum. Babamı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında vatan topraklarına emanet ettim. Sevgili babam, senden aldığım gurur ve güçle bıraktığın yerden yoluma devam ederken emanetin şerefimdir.
Fedakar şehit babalarımız ile kahraman gazilerimizin babalarının Babalar Günü kutlu olsun.
Ben babamdan dürüst olmayı, dik durmayı,
Şartlar ne olursa olsun mücadeleden asla vazgeçmemeyi öğrendim.
İyi ki varsın. Almanya'dan tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.
Cesaret ve özveriyle aşamayacağımız hiçbir dağın olmayacağını sizden öğrendik.
Sizinle geçen her gün bir ömre bedel. İyi ki varsınız.
Sevgili babam, çocuğun olmaktan gurur duyuyorum.
Tüm babalara selam olsun.
Uzatılan yardım eliyle mazlumların umudu olmayı senden öğrendim sevgili babam. Çocuğun olmaktan gurur duyuyorum.
Her zaman ve her yerde.
Vatanın namus, milletin can, bayrağın sevda olduğunu senden öğrendim.
Sizinle geçen her gün bir ömre bedel.
İyi ki varsınız. Babalar gününüz kutlu olsun.